Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika ürünlerin tanıtımını yapmak istiyorum mağazamıza. Dün itibariyle yeni gelen hazır kıyafetlerimizin ufak ufak tanıtımlarını yapmak istiyorum. Yine bu grupta da birbirinden farklı şık ve güzel e, pantolonlar var. Burada erkek kot pantolonları var. Keten pantolonlar var. Yine piyasanın çok çok altında mağazamızda satışa sunulmuştur. Bu grupta da yine kanvas ve keten pantolonlar var. Renk renk. Özellikle şunlar çok güzel ve çok şık. Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler diliyorum.